Ben Görkem ve bugün GTA San Andreas'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda kuzenim Şimal var, işte bu. Hoş geldin de Şimal.
Hoş geldin.
Hoş geldin nedir ya? Merhaba de.
Merhaba.
Yanlış dedim, üzgünüm beyler. Yani arkadaşlar. Şimdi Sweet'in görevini yapıyoruz. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden başlayalım.
Come on, fat boy. Watch out, fool.
Geçiyorum beyler, daha yorumlara yazmadınız.
Hey, wait up. Nah, thought you.
Geç. Her şeyi geç abi. Her şeyi geç. Sweet'in arabasına bin. Sweet'in arabası nasıl bir araba lan? Şimdi hadi bakalım. Yürüyelim. Arabayı kapat. Abi!
I ain't gonna say I told you so.
Abi yine kaza yaptık ya. Ben 5 dakikada kaza yaptım zaten. Bir şey oynadım mı? Aa.
CJ, I warned you.
Ah. Aa, bu sefer
As.
orada da bir tane var, onu da alacağım.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Aa, bunu yaptık. Abi dur, dur abi. Ben bunları yapayım. Sen bekle abi. Tamam. Haydi.
I sure am craving some Mr.
Nerede abi?
Whoopi.
Nerede? Ha. Nerede? Aa.
Paolo.
Tamam, Sweet'in arabasına bin abi. Sweet'in arabasına bin. Niye Sweet'in arabasına biniyorsun? O arabaya bin. He, şaka yaptım ya.
Come on, let's cruise in the Ballas territory.
Oho, kaza yapsan.
Los Santos ha. East Los Santos. Oradayım zaten. Abi ne yapıyorsunuz ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bak bu kelimeyi kullanmayacaksın ha. Kötü lafları falan, tamam.
You hit this up here, and I'll do
Ama sen diyorsun.
Ha?
another hood.
Sen diyorsun.
Aa, bazen ağzından kaçabiliyor, tamam.
You screwed up here, pal.
Abi ne yapıyorsun lan? Salak mısın lan?
Hey, get up.
Lan ne yap?
You think I got my pants off?
Abi ya yürü git ya. Seninle uğraşacak değilim.
Effers ain't shit.
Ya yürü git.
Ha. Ha. Ballas ha. Ballas çetesi bunlar. Genelde mor giyinirler. Tamam geç abi. Hop. Gelin lan buraya.
What the fuck?
Bak ya. Mal mısınız? Bu oğlum böyle. Öksürün. Öksürmek iyidir, öksürün. Seni boyayacağım gölde. Abi ne yapıyorsun ya? Yumruk at ya. Çok kötü bir şey. Ya ne eğiliyorsun ya? Yere git. Tamam şimdi spreyi al. Abi. Şimdi koş abi koş. Koş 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 koş, hemen koş abi.
I had porn for breakfast.
Koş.
Ay gelmezler mi?
Ya buraya gelemezler polisler ya. Polisler delidir.
Deli mi?
Şimdi nereye gidiyoruz abi? Aa Sweet geldi.
Carl, quick, get in!
Polis de gitmedi ya. Çok üzüldüm. Aha. Ne oluyor lan? Ana. Öte geldi.
Get us back to the hood, CJ.
Nereye gidiyoruz abi? Sweet'in evine. Tamam abi, Sweet'in evine gidelim. Çok yakın ya Sweet'in evi. Görev de çabuk bitti zaten.
CJ, I warned your ass.
Ya tamam ya. Düzgün sürmeye çalışacağım. Evet.
Like riding bike, ain't it, boy?
Geç abi. Geç. Ne? Ne ya? Ne diyor ya? Yes. Abi geç geç geç. Oyunu kaydet ve başka bir görev daha yapacağız. Belki üçüncü görevimizi de yaparız. Kim bilir. Hızlıca kaydedelim bu bölümü. Haydi. Yes. Ok.
Bu oyunu ben asla oynamam. Bu oyunu oynayamıyor.
Bence de oynamam.
Ama kim?
Carl, it's Officer Hernandez.
Evet.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Kapatsak mı lan?
Whatever you...
Kapat abi.
Vallahi ben kapatmak istedim.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
İnşallah o bölüm geçilir abi ya. Geçirmez çok
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
One of the families ain't up on
Abi oyun kastı.
Far from smoke, sweet, and you know yours truly.
Ay geçtim abi.
Yeah, just get blowed.
Abi dalmışım ya.
Sure.
Abi Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar videolar artık bundan sonra sadece cumartesi. Aa, evet oyun oynuyoruz.
Hey, slow down. Let's just cruise through the hood and find us somebody sell.
Tamam.
You heard of personal space?
Yine arabayı. Allah'tan geçiliyormuş.
I got crabs the size of baseball.
Bu arada arkadaşlar videolar sadece <coughs> cumartesi ve hafta sonu gelme ihtimalleri yüksek.
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
Çünkü artık bu saatlerde tablet oynayabiliyorum. Şu anda neden oynayabiliyorum?
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog?
Şimal
Dog, I got quality shit right here.
beraber oynadığımız için biz de video çekelim
Hey, man, you pushing me?
Benim adım
dedik. Aa, dövüyor muyuz la?
Hey, look, sorry about this.
Bunun adı Şimal ama İzmit diyor. Nedense. Gel buraya. Yumruğa karşı beyzbol sopası. Kim yendi? Yumruk.
Man, I know this cat.
Abi geç ya.
Hey, grab hold of that bat over there.
Geç. Aa. Yaşa beyzbol sopamız oldu. Abi çok yakın koşarak koş.
Man, I'm a serious mission now.
Yavaş abi. Bizim araba ne abi?
Man, don't sweat, homie. Everybody in the hood know balls are pussies.
Ha. Koşamıyoruz demek beyzbol sopasıyla. O kötü olmuş abi. Gel. Gel Ryder, hadi sallanma. Şu an Şimal coşuyor beyler.
Wait.
Aa, nasıl drift yaptım?
Crack in a mile away.
Aa.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Yine abi.
Ben olsam olur mu?
Abi silahımız yok ya. Çok kötü oldu. Neyse.
Get out the way. Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs.
İşiniz bitti. Oh yeah man. Aa, hadi ben bunu dövüyorum abi.
Grove Street going down.
Ninja these motherfuckers.
Trying to start some. Oh, time to get your check, Mark.
Abi sen ölmedin mi?
Hey, man. Oh.
Oh, now.
Öldü mü lan? Aa, bu kaldı. Bu kaldı la.
Oh.
What's your problem now?
Tamamdır.
It's me.
Tam Sweet'in evine git şimdi. Evet, eğilerek kapıdan çıkıyorum.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Bir ajan gibi. Abi o çetelerin hiç şansı yok.
For sure, homie. And what's more, you don't even run out on time change.
Hiç şansları yok abi o çetelerin bizim.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Abi bizi asla yenemezler. Hiç şansları yok o çetelerin.
And I warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfuckers.
<laughs> O çekerim. Ağzımdan kötü kelimeler hep dilime dolanıyorum.
Çok kötü, çok kötü bunlar. Sakın.
Ama
Kullanırsan ailen seni sana çok fena kızar. Arkadaşlar bir görev daha yapabiliriz.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Bir görev daha yapalım arkadaşlar. Videoyu bitiririz artık.
Later, homie.
evet.
What's happening with...
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Çıkın bu.
How moms get killed? We gotta talk about it.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Yalnız benim silahım yok, o yüzden saldıramam. Çok üzgünüm.
Some people say they saw a green Sabre doing the work,
I want to immigrate from
Keşke bulmasam
then speeding away.
here.
saldırırım.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Ya.
Anyway, that's half of Santos you talking about.
Yeah, you right. My bad.
Aha, kaza yaptım. Hadi abi zaten ayı.
Speed up a little. We sit. Hit it. Go, go, go.
Burada arkadaşlar Big Smoke çok ayı şeyler yiyecek.
Hit the gas now, I Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot him when I'm done eating.
Yerken tabii bunlar geliyor.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Ateş etsenize.
Let's go.
I ain't stuffing, homie.
Ha?
I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole. Oh, shit, this is great.
Eso.
Smoke, stop stuffing your face and start bopping these balls.
Var.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke, shoot.
Hey, I'm just finishing my fry.
Neden o arabayı
What's your point?
Oh, shit.
Green or G?
You got ketchup all over the seat.
bilmiyorsun? Ha.
Abi tek yapmamız gereken onların aracını patlatıp onları öldürmek.
The business at hand, motherfucker. The business at hand. These was clean pants.
Ah, ballı çetelerini öldür.
Stab out of here, CJ.
Onlar zaten kendileri öldü. Aa bu olmadı. Bu da gitti. Aa bir tane kaldı. Abi ez onu ya. Ha Sweet'in evine git. Bir görev daha yaparız arkadaşlar.
Damn, that was some serious shit.
Takılırız ya. Takılırız.
Yeah, man, those ball fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove.
Takılırız abi.
All right, I'm on it.
Onları ez.
Man,
Takılırız takılırız abi ya. Bir görev daha yaparız zaten kullanırız.
Chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Şimdilik bu kadar görev bize yeter diye düşünüyorum.
Smoke, you wide, man. I mean, wide.
Zaten arda arda 3 kez görev yaptık.
that's one up for the Grove.
Yetmiyor mu artık size yani?
Say what, Smoke?
Aa, Big Smoke'un Big Smoke'un başka bir evi mi varmış?
Get it.
Hiç bilmiyordum. Görevin burada biteceğini zannetmiştim abi ben.
What was with you back there, Smoke?
Big Smoke'un başka bir evi mi var abi?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Zaten bu ayı. Yani Big Smoke başka başka türlü bir ayı abi.
What? Just a boy back there.
Bildiğin ayı yani. Ayı gibi şeyler yiyor.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Ayı gibi davranıyor.
Man, got some money from my aunt.
Ayı gibi nasıl davranır herkes de.
I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby.
Yani lafın gelişi.
It's what... Hey, thanks, Carl.
Bunu geç abi. Ha, güzel para da kazandık. Video kaydedelim. Yani oyunu kaydedelim.
Your mama must be proud of your driving, fool.
Sonra da azıcık oyalandıktan sonra videoyu bitiririz artık.
Evet.
Şimal yanımdaydı. Şimal kanki.
<laughs>
Kuzenim yanımdaydı. Yanımda. Hala. Vazgeçmedi. Aa, Sweet'in yerine. Abi. Cevap ver abi telefona.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
Ha, Sweet.
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ.
Bunu geçmeyeceğim abi.
You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
Yapma şunu.
Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Aa, bu açıldı abi. Bir şey buraya da bir bakmak lazım aslında ya. Evet ya, buraya bir bakmak lazım. Evet abi, buraya en yakın zamanda bakmaya çalışacağız abi buraya.
Ben oynasam olur mu?
Senin oynayabileceğin bir oyun değil ki. Evet.
Tamam ya.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın ve bay bay.